İsviçre, Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası'ndaki 3. rakibi olacak grupta. Son maç olacak. Kimine göre bu kilit maç olacak. Yani çünkü İtalya'nın ardından İsviçre ile Türkiye ikinci lig konusunda yarışır diyen birçok otorite var. Ama tabii Galler'i de göz ardı etmemek lazım. O da çok önemli bir takım. Şimdi İsviçre'ye baktığımız zaman birçok unsur dikkat çekiyor. Bunlardan bir tanesi tabii ki takımın Avrupa'da çok önemli yerlerde oynayan oyunculardan kurulu oluşu. Özellikle Bundesliga'dan 12 tane oyuncu var. Uzun süredir oynayan oyuncular var. Çok yüksek tecrübe edinmiş, çok başarılılar da yakalamış isimler bahsediyoruz. Ama Bundesliga'da oynayan oyuncuların dışında da Premier Lig'de oynayan birçok oyuncusu var. Serie A'da oynayan birçok oyuncusu var. Aslında karşılaşacağımız takım oldukça tecrübeli bir takım. Aslında bu da dikkat çeken diğer noktalardan bir tanesi. Teknik direktör Vladimir Petkovic ki geçmişte Samsunspor'da da görev yapmıştı. Çok fazla deney yapmayı seven bir teknik adam değil. Her ne kadar ben arada genç oyuncular da kadroya katıyorum dese de baktığınız zaman çok fazla değişkenliğe müsaade eden bir yapısı yok. Hatta özellikle bu turnuva öncesinde çağırdığı geniş kadroda bütün genç oyuncuları eledi ve tecrübeli bir kadroyla yola çıkmaya karar verdi. Bu tecrübe bir taraftan tabii geçmişten bugüne kadar bir arada oynayan birçok oyuncuyu barındırıyor ki bu İsviçre'nin önemli bir avantajı. Hani birbirini tanıyan bir takım, koşu yollarını, birbirlerinin koşu yollarını, birbirlerinin huylarını, birbirlerinin artılarını, eksiklerini çok iyi bilen bir takımdan bahsediyoruz. Granit Xhaka gibi isimler, Xherdan Shaqiri, Ricardo Rodriguez, Yann Sommer, bu oyuncular uzun süredir birbirleriyle oynuyorlar ve birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Bu önemli bir avantaj İsviçre için. Ama diğer taraftan da kadrosunu yenilemekte sanki zorlanan bir İsviçre var ve bu da aslında İsviçre kamuoyunda bazı eleştiriler de beraberinde getiriyor. Buna kısmen hak vermek gerekiyor belki çünkü dikkat çeken ve dezavantaj olarak gözüken şey şu. Evet, Shaqiri çok önemli bir oyuncu. İsviçre'nin en bilinen oyuncusu, en gözde oyuncusu. Oynadığı kulüplerin, takımların aksine milli takımda oyunun merkezinde oynuyor. 10 numara olarak oynuyor, oyun kurucusu olarak oynuyor ve gerçekten İsviçre'de çok sevilen bir karakter ama Liverpool'da çok fazla forma şansı bulamıyor. Bu bir gerçek. Yine Ricardo Rodriguez önemli bir isim. Geçmişte de Türkiye'de birçok kez transfer konusunda gündeme gelen bir isim. Çok önemli bir profil o da. Ancak o da bu sezon Torino'da çok fazla forma şansı bulamadı. Keza Granit Xhaka'nın da inişleri çıkışları olan bir oyuncu. Bunun dışında Zakaria orta sahada çok fazla forma şansı bulamadı.
Bu az forma bulan oyuncuların dışında bazı oyuncuların formsuzlukları da dikkat çekiyor. Örneğin Elvedi benim aslında şahsen beğendiğim bir oyuncu ama geçmiş sezonda Bundesliga'da bir hayli sorunlar yaşadı ve son olarak İsviçre'nin Avrupa Şampiyonası yolunda en önemli hazırlık maçında, ABD maçında ciddi hatalar yaptı ve maçtan erken de alınmıştı. O açıdan bazı soru işaretler de var İsviçre'ye dair. Yani evet, çok birbirini iyi tamamlayan, birbirlerini iyi bilen bir takım ama aynı zamanda bireysel anlamda çok iyi isimler olsa da soru işaretleri beraberinde getiren bir takım. Tabii bazı umut ışıkları da var, yok değil. Özellikle hücum oyuncuların kendi liglerinde bu sezon çok kötü oynadığını söyleyemeyiz. Seferovic, Gavranovic gibi oyuncular burada dikkat çekiyor. Yine bu sezon bence iyi oynayanlardan ve dikkat çekilmesi gereken isimlerden bir tanesi takımın sağ tarafta Kevin Mbabu Wolfsburg'da çok iyi bir sezon geçirdi. Bizim de belki biraz sorunlu tarafımız sol taraf gözüktüğü için belki orada bu oyuncuya dikkat etmek gerekiyor. Her ne kadar sağ bek olsa da çıkışları oldukça tehlikeli bir oyuncu. Onu söyleyebiliriz. Tabii bu takımın bazı X faktörleri de olacak. Yine Bundesliga kontenjanından katılan Vargas var. Augsburg'da oynayan. Çok hızlı, çok tempolu bir oyuncu. Aslında çok fazla rotasyona bugüne kadar girmedi İsviçre milli takım düzeyinde ama bence Petkovic için kitlenen maçlarda önemli bir oyuncu olabilir. Bu bence dikkat çekilmesi gereken bir oyuncu. Onun dışında İsviçre'nin belki saha içinde olmasa da saha dışında görünen ve çok hissedilen, özellikle İsviçre'de hissedilen bir şey var. Çok özgüvenliler. Bu aslında daha çok yani Türk milli takımı için geçmişte çok konuşulan bir şey. Yani biz bazen özgüvenimizle, motivasyonumuzla çok fazla nasıl hareket ettiğimizi söyleyenlerdi ama İsviçre için de bu özgüven çok üst düzeyde. Bunu söyleyebiliriz. Yani bunu söylemlerde de çok hissediyorsunuz. Granit Xhaka örneğin, biz valizlerimizi finale kadar hazırladık. Biz buraya küçük çantalarla değil büyük çantalarla geldik ve sonuna kadar burada kalacağız diye bir çıkışı var. Aynı şekilde Xherdan Shaqiri de hem hani kendi formunun düşüklüğü, çok fazla forma şansını bulamayışı ile ilgili bazı eleştirilere aslında elini tersiyle itip bunları, o da aslında uzun bir serüvene yola çıktıklarını söylediler. Hatta İsviçre kamuoyunda, İsviçre basınında dikkatimi çeken bir şey var. Tarihin en iyi kadrosuna sahibiz diye bir düşünceleri var. Bu tabii ki birçok ligde oynayan oyuncuların, ki burada yine belki Remo Freuler'e de katılabiliriz. Atalanta'da oynayan önemli bir oyuncu. Yani dediğimiz gibi sadece Bundesliga'da değil birçok mevkide önemli oyuncular var. Bu belki bu kadro kalitesine dayandırılıyor olabilir ama bu da bir gerçek. İsviçre tarihinde İkinci turda, hani grup maçlarının dışında hiç maç kazanamamış. Özellikle son yıllarda 2014'te, 2016'da, 2018'de hep ikinci turda elenmiş. Yani burada da aslında hem Petkovic'e hem takıma eleştiriler oldu her zaman. Burada bir değişim olması gerektiğini birçok kez dile getirdi İsviçre kamuoyu ve İsviçre'nin önde gelen eski futbolcuları. Ama bu değişim henüz gerçekleşmedi ama bu gerçeği de kırmak istiyorlar artık. Hatta baktığımız zaman İsviçre dergilerinde, gazetelerinde, yayınlarında bu kabusu artık kırabilecek miyiz? İkinci turda bir maç kazanabilecek miyiz? Ki aslında baktığınız zaman geçmişte de çok kötü maçlar oynamamışlar bu düzeyde ama bir türlü o seviyeyi, o eşiği atlayamadılar. Burada belki dikkat çeken, evet çok yetenekli oyuncular var. Çok maçın temposunu, maçın gidişatını, hatta maçın güzelliğini değiştirecek oyuncular var. Çünkü İsviçre güzel futbol oynamayı tercih eden, iyi futbol oynayan bir takım. Ama son noktada, bitirici noktasında o yeterli düzeyde olmayan oyuncular var. Yani evet, az önce söyledim. Seferovic, Gavranovic bunlar çok önemli oyuncular, iyi oyuncular. Ama bir takımın kaderini değiştiren, bir oyun değiştiren tipler değiller. Bu bir sıkıntı. Yani bireysel anlamda B+ oyuncuları var ama A+, hatta A düzeyinde oyuncu sayıları çok fazla olmadığını düşünmüyorum. Ama şu da bir gerçek. Dediğimiz gibi uzun süredir birbirlerini tanıdıkları için, uzun süre hatta bazı taktik denemeleri de birlikte yaptıkları için İsviçre üçlü defansı uzun süredir deniyor. Ama maç içerisinde dörtlüye döndüklerini çok gördük. Bunun için çok uygun oyuncuları da var. Özellikle kenar bekleri buna çok uygun. Hani Ricardo Rodriguez'ten bahsediyoruz. Sol bek, yani dörtlünün solunda da oynayabiliyor. Orta sahanın solunda oynayabiliyor ama 3-5-2'nin solunda da oynayabiliyor. Hatta işte beşli defans olduğu zaman bazı maçlarda onun da solunda oynayabiliyor. Bunda herhangi bir sorun yok. Diğer tarafta az önce Mbabu'dan bahsettik. O da aynı şekilde bunları yapabilen bir oyuncu. Alternatif oyuncuları da var bu bölgelerde. O açıdan hani bazı eksikler olursa özellikle hazırlık döneminde tabii uzun süre forma giyememeleri nedeniyle hem Rodriguez'in hem Shaqiri'nin bazı adele sakatlıkları vardı. Bazı antrenmanlara katılamadılar. Tabii bunu çok da şaşırtmamalı. Dediğimiz gibi çok uzun süredir forma giyemiyorlar düzenli bir şekilde. Hani bu oyuncular forma giyemese de düzenlerinden çok kopmak zorunda kalmayacaklar. Bu da yine İsviçre adına bir avantaj. Tabii teknik direktörü de konuşmak gerekiyor. Vladimir Petkovic ülkemizde bilinen bir isim. Daha önce Samsunspor'da görev yaptı. Daha sonra Sion üzeri Lazio'ya gitti ve uzun süredir İsviçre milli takımını çalıştırıyor. Çok önemli bir şey başardı. Bunu söyleyebiliriz Petkovic için. Biliyorsunuz birçok farklı ülkelerden, farklı kökenleri olan bir takımdan bahsediyoruz İsviçre için. Çok milletli Onların deyimiyle sekondolar, yani ikinci bir kökeni olan birçok isimleri var. Bunları bir araya getirmeyi başardı. Kendisinin de sanırım 7 dil bildiği için ve kendisinin de aslında bir sekondo olması itibariyle, o da oyuncuyken İsviçre'de forma şansı bulup o kültüre sahip bir kişilik. Burada bir birleşimi başardı. Bu çok önemli bir şey. Çünkü İsviçre'nin geçmişteki bazı başarısızlıkların altında bunun yattığını da çok söyleyen ve aslında bunun çok doğru olduğunu da söyleyen insanlar var. Hatta bunu belki de görselleştirmek için Petkovic'in geldiği ilk zamanlarda kamp yemeklerinde, işte kahvaltılarda, akşam yemeklerinde, öğlen yemeklerinde farklı farklı masalar ve işte aynı dili, işte Balkanlar bir arada, Almanca konuşanlar bir arada, işte Fransızca konuşanlar bir arada. Petkovic bunları kırmak için çok büyük bir masa sipariş edip bütün takımı bu geniş masanın çevresinde toparladı ve herkesin birlikte hareket etmesi yönünde çözüm üretti kendisine ve başarılı oldu. Yani çok daha belki öncesinde iletişimi kopuk olan futbolcular daha bir araya geldiler ve bu aslında pandemi sürecine kadar devam etti. Tabii şu an pandemi olduğu için ve olabilecek tüm önlemleri almak için bu büyük masa bir kenara itildi ve şimdi küçük küçük masalar var. Hatta Kevin Mbabu şöyle bir açıklama yaptı. Biz aslında yine aynı dili konuşanlar toplandık. Herkes kendi masasında oturuyor ama antrenmanlarımız çok iyi. Herhangi bir problem yok. Hatta teknik heyet turnuva içerisinde bu masaları tekrar bir araya getirmeye çalışıyorlar. Çünkü İsviçre milli takımı turnuva gitmeden önce aşılanacak. O yüzden öyle bir problem gözükmüyor. İsviçre'nin dezavantajlarından bahsetmek gerekirse bu turnuvada bizim grubumuzda özellikle en çok seyahat etmesi gereken takım olacak. Önce Bakü'de başlayacaklar Galler maçıyla, daha sonra İtalya maçı için Roma'ya geçecekler ve son olarak Türkiye maçı için tekrar Bakü'ye dönecekler. Bu İsviçre açısından tabii ki hem testler hem sürekli kamp değişim yeri, bunlar önemli bir dezavantaj olduğunu düşünüyorum ve kendileri de aslında bu konuda açıklamalar yapıyorlar. Hatta bu yüzden çok nokta bir kamp merkezi de belirlemedi İsviçre milli takımı. Ama bu özellikle çok yorucu geçen bir sezonun ardından her detayın çok önemli olduğu bir noktada bu kadar seyahat etmek İsviçre adına bir dezavantaj olacak gibi gözüküyor. Hatta belki de bu küçük bir olasılık olsa bile hani önemli bir faktör olabilir. İsviçre Türkiye maçında, son final maçında belki grupta birçok şeyi değiştirecek ki maçta bir tık daha yorgun bir İsviçre milli takımı sahada göreceğiz. Tabii ki Çok kapalı kutu gibi olmasa da benim için İsviçre aslında bir kapalı kutu. Yani bütün isimler biliniyor, teknik direktör biliniyor, oyun formatları biliniyor. Aslında böyle bir takıma kapalı kutu denmesi çok mantıklı gelmese de ama İsviçre'nin gerçekten yani bu grupta çok iyi performans çıkarsa da çok şaşırmayacağım. Bu grupta sonuncu olsa da şaşırmayacağım. Çünkü dediğimiz gibi çok kilit oyuncuları forma şansı bulamıyorlar. Sorunlu yerlerden geliyorlar. Forma şansı bulanların arasında ve ilk 11'de düşen oyuncuların arasında formsuz olanlar var. O yüzden nasıl bir reaksiyon olacağını açıkçası çok merak ediyorum. İlk maç çok belirleyici olacak. Özellikle Galler maçına ciddi bir yoğunlaşma var. Çünkü Vladimir Petkovic de bu grupta İtalya ve Türkiye'nin favori olduğunu düşünüyor. Böyle açıklamalar yapılıyor. Futbolcu dinlediğiniz zaman da az çok böyle benzer açıklamalar var ama dediğim gibi diğer taraftan da çok özgüvenliler. Finalden bahsediyorlar. Ama ne olursa olsun Galler maçını kazanıp ondan sonraki süreci biraz daha planlı programda götürme amacındalar. Çünkü bu grupta biliyorsunuz bu Avrupa Şampiyonası'nda en iyi 4 üçüncüler de en iyi 4. üçüncüler de yollarına devam edecekler. Oraya da bir tabii ki bir plan proje var. Göreceğiz. Ben açıkçası bu grupta İtalya, Türkiye'nin ön plana çıktığını düşünüyorum. İsviçre benim için kapalı kutu. Ama sanki üçüncü olarak bu gruptan çıkabilirler.